Evet arkadaşlar bugün 30 bin kupa oluyorum sonunda arkadaşımla birlikte bayağı uzun süredir kupa kasıyoruz zaten burada işte son 3 kupa var ve bu arada arkadaşımın kanalını da görmek için enüzlege kanalına gidebilirsiniz ona da abone olun ve başladık 30 bin kupa için son maç çok heyecanlıyım ve başlıyoruz Başladık ilk rondayız. Mipul aldım düşük kupa diye ve ilk kill. Ah öldüm ama olsun. Ve arkadaşım ilk roundu aldı son ronda. ve ikinci kilidi aldım. Ve kazandık 30 bin kupayı. Ve olduk yes. Aha efsane bir verdi. Alalım acaba ne çıkacak içinden? Yıldız gücü geldi kullanma ve sonunda 30 bin Burada gelen yıldız gücünü bulmaya çalışıyorum. Aha buldum çaka gelmiş. Evet başardık. Bay bay. Canlar videoya like atıp abone olmayı unut. Görüşürüz.